Nazar olursa bilmeyeyim yani. <laughs>
Evet sevgili izleyenler, e, Süper Enerji'nin mucidi Kumluca Tarımı Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ahmet Dumanoğlu şu anda Süper Enerji uygulanan çeltik tarlasına geldik. Farkı gözle gördük. Biz de bu farkı size yansıtmaya çalışacağız burada inşallah Ümit kardeşimin görüntüleriyle birlikte. Evet efendim, hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah.
Akşamda sabahta burada hasat başlayacak. Efendim e, süper enerji fark nedir onu birlikte bir görelim.
Fark, farkı anlatmaya gerek yok. Gözle görülüyor fark.
Evet.
Yani fark gerçekten heh, fark müthiş.
Şöyle alalım sizi bir de. Evet.
Nasıl müthiş? Şimdi biz buraya otuz kilo üre gübresi attık.
Buraya değil mi?
Tabii zayıf, tarlanın en zayıf olan kısmı burası idi.
Evet.
Buraya da dört kilo, beş kilo değil.
Evet.
Usulen bir alelüsul bir gübre atla kalan gübreleri bu süper enerjiyi buraya kullandık. Süper enerji işte müthiş, yani yüzde kırka yüzde altmış fark gözüküyor.
Evet.
Müthiş bir fark. Şimdi bunun daha farkını inşallah becerebilirsek ayrı metre olarak aynı metrekare olarak aynı göreceğiz ama bizim tahminimiz burasının üç yüz kilo fark atacağı en az.
En az değil mi tahminim?
En az üç yüz kilo fark atacağını.
Çünkü başaklardan da belli zaten.
Tabii tabii belli zaten. Tarlanın gör, şeyine bak, inişli çıkışlı olmadı bu.
Evet. Düz.
Burası inişli çıkışlı ve zayıf.
Ama bak bu standart sanki.
Ya bu standart tabii yani o.
Bak farkındaysan bak şu bölge bile farklı.
Evet Ahmet Bey, e, gerçekten insanın e, böyle e, nasıl diyeyim yaptığı, ürettiği bir şey e, üreticiler tarafından, çiftçiler tarafından beğeni görmesi e, sizi e, hangi duygulara itiyor?
Şimdi bir öğretmenin öğrencisi çalışkan olursa öğretmen ondan gurur ve onur duyar. Biz de bu tarımın öğretmeniyiz diyelim. Eğer bizim de uyguladığımız ürünler, uyguladığımız bitkilerde ciddi manada bir fark gösterirse bu da bizim öğrencilerimizdir.
Evet.
Eğer bunlar başarı gösteriyorsa bizim için en büyük mutluluk budur. Bazen paranın önüne geçen, bugün öğretmenlik mesleğini trilyon versen bazı öğretmenlere vazgeçemiyor. Niye? Çünkü onlar haz alıyor. Benim bir öğretmenim vardı. Kulağı çınlasın, öldüyse Allah rahmet eylesin.
Çok zengindi. O zamanlar öğretmenlerin maaşı da düşüktü. Ve biz dedik ki hocam niye emekli olmuyor? Oğlum ben buradan aldığım zevki hiçbir şeyden alamıyorum dedi. Fabrikasına gitmezdi öğrenci yetiştirmek için.
Evet.
Maddi olarak düşünseydi o oraya hiç gelmesine gerek yoktu. Ama gerçekten bir e, adam yetiştirme sevdalısıydı. Öldüyse de tekrar diyorum Allah rahmet eylesin. E bizim için de bu işte. Bunları gördüğümüz zaman
Şimdi Vural Bey, Ahmet Bey'le ilk,
Evet.
üreticimizden de bu güzel şey.
ilk tanıştığımızda Ahmet Bey'le malından o kadar emindi ki ben hiç görmedim ki kardeş işi görmüyorsa para da istemiyorum. Böyle bir mal satışı olmaz. Yani bu kadar bir emin olmak hakikaten bizi de şaşırttı.
Evet.
Ama, ama gördü ki adam malını biliyor.
Evet.
Tamam mı?
Mahcup etmedi.
Heh, etmedi. Biliyor yani, bunu denemiş. Hesap bu.
Bilinçli.
Heh, bilinçli.
Peki e, e, Ahmet Bey, e, değerli üreticimiz bunu burada isteyerek de istemeyerek de hatıra binaen, <laughs> hatıra binaen burada nasıl olsa vazgeçmiş bu e, tavasından, bu gölden e, bunu uygulamış, bir kere uygulamış.
İstemeyerek, isteyerek <laughs> aynen öyle. Heh.
E, hatta verdiğimiz e, o gübrenin de yarısını <laughs> bir tanıdığına, bir ahbabı istemiş, kıramamış, ona da vermiş.
Bir kısmı, bir, bir.
Şimdi kısmet olursa, Allah canımızı sağ ederse, bir dahaki yılda yine bu tarlalarda yine çeltik ekimi yapılıyor. Başka bir ürün yapılmıyor.
Tabii tabii, aynen öyle, öyle.
E, onun için toprak hazırlığından başlayarak hasata e, gelene kadar hangi aşamaları yapmalı e, sayın üreticimiz ve bizi izleyen değerli çiftçilerimiz?
Şimdi birincisi her üreticisi ürettiği ürünün bir tohumunu iyi seçmesi lazım. Toprak yapısını bilmesi lazım. Yani hangi topraklarda hangi ürün daha yetiş, iyi yetiştiriliyor. Bunu bilmiyorsa tahlil yaptırabilir, ilçe tarıma sorabilir veya danışmanlık yapan insanlardan bu bilgiyi alabilir. Alması da gerekiyor çünkü. Çünkü bazı topraklarda bazı ürünleri yetiştirmeye kalkarsan maliyeti çok artırır. Bu da üreticiyi mağdur eder. Onun için birincisi toprak hazırlarken sürüm derinliği önemlidir.
Evet.
Efendim tavla olması önemlidir. Tohumların kalitesi önemlidir. Bunların hepsi daha tabandan biçimine kadar olan bir serüvendir.
Evet.
Artı tabana kullanılacak gübreler farklı olur. Artı toprak yapısına göre değişebilir. Üst gübrelemeler farklı olur. Dolayısıyla ben şunu görüyorum. E, aşırı derecede memlekette kompoze gübre dediğimiz gübrelerin kullanımı yoğundur. Bu kompoze gübrelerin de büyük bir kısmı potasyumu potasyum klorürden elde edilir. Bu da topraklarda yarın bir gün tuzlanmaya ve çoraklaşmaya neden olur. Çünkü yüklü miktarda bir gübre atması gerekiyor. Bunun bir kısmı bitkiye alıyor, bir kısmı da toprakta kalıyor. Yıllarca gala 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 Birçok e, bitki besin elementleriyle birbiriyle e, e, yapışarak diyelim artık birbiriyle e, kombinasyon oluşturaraktan çözülmüyor. Çözülmeyen ne oluyor orada? Kireç olarak kalıyor, tuz olarak kalıyor. Bu da verimin ve kalitenin değerini düşürüyor.
E, toprak yapısını bozuyor daha Türkçesi.
Bozuyor, bozuyor. Onun için ben diyorum ki kaliteli gübreler, E C düşük gübreler ve az gübreyle toprağı da, suyu da, havayı da bozmadan kaliteli, verimli, artık nanoteknoloji dedikleri ürünler artık günümüzde gün geçtikçe kullanılıyor.
Yormadı, evet.
Bunları kullanırsak dediğim gibi hem topraklarımızı koruruz, hem üreticiyi koruruz, hem de ülkemizi koruruz diyor.
Peki efendim, süper enerjiyi kullanırken suyun pH'ı önemli midir? Çünkü bu bölgede suyun pH'ı ortalama nedir? yedi sekiz mi?
O civarlarda.
O civarlarda.
Şimdi şöyle diyeyim, zaten bizim ürünlerin pH değeri düşüktür. dört, üç buçuk ile dört buçuk arasında oynuyor. Dolayısıyla pH'sı yedi sekiz dahi olsa bir nebzecik aşağı çeker. Aşağı çekmesi de zaten bunun verimliliğini artıran bir sebep de budur yani.
Evet.
Artı içindeki N P K'nın yanında amino asitlerin ve e, organik asitlerle birleştiği zamanlar bunların alımının maksimum seviyeye çıkaran bir üründür. Artı maliyeti de yüksek değildir. İnsanlar e, şöyle düşünüyorlar. Bugün araba dahi alırkendir. İyi bir araba her zaman pahalı görünür ama daha konforludur.
Evet.
Daha efendim seni daha sağlıklı bir yere götürür.
Uzun süre tamire gitmez.
Uzun süre tamire gitmez. Bunlar önemlidir. Şimdi baştan fiyatı insanların en büyük sıkıntısı şudur. Fiyata endeksli olan bir şey her zaman kaybetmeye mahkumdur.
Evet.
Çünkü niye? Kalite ucuza olmaz ama kalite her zaman kazandırır.
Evet. Peki efendim, şimdi burada çiftçimiz toprak hazırlığını yaptı diyelim artık. Tavalarını hazırladı. E, tohumunu da artık e, tabii göle atacak, toprakla buluşturacak. Bu arada sizin üretmiş olduğunuz süper enerjinin hangisini kullanmalı? Sizde süper soil var, e, işte dengeli var, potaslı var, biraz şeyler var.
Şimdi asıl toprak hazırlığında süper soil dediğimiz hümik asittir.
Ha.
Bunlar leonardit kaynaklıdır. Hümik asitlerin en büyük özellikleri toprakların daha iyi havalanması, tutma kapasitesinin arttırılması, artı toprak içerisindeki birikmiş olan e, besin elementlerinin açığa çıkarılması ve bitki tarafından alımını hızlandırılması gibi bir fonksiyonu vardır. Türkiye çapında baktığımız zaman organik madde miktarı e, tarım yapılan arazilerde yüzde birin altında olan çok yerler vardır. Bu da nedir? En büyük verim kayıplarına sebep oluyor. Artı aşırı gübreleme gerektiriyor.
E, bunları e, halkımız hayvan gübreleriyle de sağlayabilir ama bugün hayvan gübrelerinin de bazı olumlu yanında olumsuz yönleri de oluyor. Eğer hayvan gübrelerini yakmadan atarlarsa bu da aynı zamanda bitkilerin yanmasına sebep oluyor.
Bir hastalık bulaştırırız toprağa.
Hastalık bulaştırır. Bunlar bazen e, nematot onunla gelebiliyor. Ot ila, otlar da bir yonca falan yiyen bir hayvanın bağırsağından geçiyor ve olduğu gibi tarlaya ektiğin zaman da bir yonca tarlası gibi o da bir dezavantajdır.
Evet.
Eğer biz hayvan gübrelerini güzel yakıp da atabilirsek bu güzel bir şeydir. Ama bunu yapamıyorsak leonarditle yani hümik asitlerle de bunu takviye ederekten hem ekonomik olarak hem de verim olarak da daha da verimi artırabilirler.
Evet. Yani e, soylu bu toprak hazırlığında kullandık.
Tabii, tabii.
Ondan sonra enerjisini ne yapacağız? E, artık e, fidelerimiz böyle oldu, büyüdü.
Şimdi on, şöyle diyelim, bitkilerimiz beş on santimetreye geldiği zaman bunu biz süper dengeliyle, süper enerjiyle ikisini birlikte attığımız zaman e, diyelim ki biz burada çeltik konuşuyoruz. Çeltiklerde kardeşler sayısında ciddi manada bir artış olduğunu görür ve saplarının daha kalın ve tanelerinin de iri ve uzun olduğunu görecektir. Çünkü nedir? E, bitki güçlü olursa tane de güçlü olur.
Evet. Kök yapısı sağlam.
Kök yapısı sağlam olacak.
Kök yapısı.
Kök yapısı sağlam olduğu zaman gövde sağlam olur. Gövde sağlam olduğu zaman da tane sağlam olur. Yani hepsi birlikte çalışır.
Peki efendim, hasattan e, ne kadar önce kullanılmalı en son sizin gübreniz?
Şimdi e, en son biz şunu öneriyoruz. E, potaslı gübreleri öneriyoruz. Potasın da en büyük özelliği şudur. Potas sebzelerde ve meyvelerde, bütün hububatta, tahılda baktığınız zaman iç dolgunluğunu, yani içlerinin daha dolgun olması, kalitenin daha yüksek olmasını, kuru madde miktarının yüksek olmasını sağlar. Bu da ne olur? Ee, ürünlerin raf ömrünü hem uzatır ve şeker değerini artırır, kaliteyi de artırır.
Evet.
Onu potasla sonlandırır. Bu da takriben dik, e, e, biçimden en azından yirmi yirmi beş gün, bir ay önce bırakması gerekir.
Bırakması gerekir. Peki e, efendim, şimdi tabii <laughs>
Ahmet Bey anlatacağını anlattı. <laughs> Ahmet Bey'in yanında bizim konuşmamız.
anlattı. Siz bundan neler aldınız efendim? <laughs>
Ben şimdi ben aldım. Ben biz biliyorsun biz çiftçiler gözümüzle gördüğüne inanırız.
Aynen. Evet.
Yani öyle konuşmalara pek inan pek inan itibar etmiyoruz yani.
<laughs> Evet.
Ha, Ahmet Bey konuştuğunu bize gösterdi. Yani buna daha konuş.
Evet. Şu anda elle tutulur, gözle görülür halde.
Ha, elle tutulur vaziyete işi getirdi. Yani Ahmet Bey'in bahsettiği gerçekten süper enerji. Biz normal gübrelemeyi yaptığımız yerlerle Ahmet Bey'in süper enerjisini bize önerdiği yerlere bakıyoruz. Yüzde otuz otuz beşlik artı var.
Evet.
Ha, bizim anladığımız bu.
Bu da çiftçinin cebine giren para demektir.
Ha, bunun tek teknik teknik bilgileri Ahmet Bey bilir. Yani bunun nedir, bunun içeriği nedir, şusu busu, onlar teknik bilgiler bu uzmanların işi.
Evet. Tabii. Evet.
Biz sadece ektiğimizi ve gözümle gördü, gözlerimizle gördüğümüze bakarız.
<laughs> Evet.
Olay bu.
Evet. Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Akşam saati oldu. Sivriler gerçi pek harekete geçmedi ama <laughs> birazdan yayılıma çıkmadan, biz de onlara yem olmadan burada programımızı sonlayalım.
<laughs> Geçer geçer, birazdan geçer.
Efendim süper enerjiyle süper ürünler başka bir ürünle devam edecek.